Feyza. Aa, öğretmenim arı soktu, çok acıyor.
Ne oldu? Zehra, geçmiş olsun kızım. Panik yapma. Evet, kızarmış burası, hafif şişmeye de başlamış. Oğuzhan ile Yaman arkadaşlarımız ilk yardım çantası ile buz poşetini bana getirebilir misiniz? Evet, şimdi getirsinler, hemen cımbızla buradan arının iğnesini çıkaralım. Evet, şişmeye başladı. Bir dakika Yaman, şöyle açıl bakalım. Ver bakalım Oğuzhan çantamızı bize. Evet, hemen müdahalemizi yapalım. Şöyle cımbızımızı şurada. Evet. Alalım. Hani bakayım Zehra. Evet. Evet, çıkardık. Ver bakalım buz. Evet, şöyle de beze saralım güzelce. Şöyle güzelce saralım Zehra. Hı.
Teşekkür ederim öğretmenim, ağrım geçti.
Rahatladın biraz.
Evet.
Geçmiş olsun. Bakın çocuklar, ilkbahar ve yaz mevsimlerinde arılar bal yapmaya çıktıkları için yanlışlıkla veya isteyerek veya istemeyerek bizi sokabilirler, ısırabilirler.
Teşekkür ederim.
Böyle durumlarda arılara karşı, arı sokmasına karşı alerjiniz var ise mutlaka bir büyüğünüzden yardım isteyin. Çünkü alerji çok tehlikeli bir şeydir. Anında vücudunuz şişebilir, diliniz şişebilir, ölüme kadar sebep verebilir. Tamam mı?
Tamam.
Ölüme sebep verebilir. O yüzden arı sokmalarına karşı dikkatli olalım. Başınıza böyle bir olay geldiği zaman büyüklerimizden, okulda isek öğretmenlerimizden mutlaka yardım isteyelim. Tamam mı kızım?
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Oldu mu hocam?
Bye bye.
Atmaya Tamam.
Bye bye. Bye bye.